Evet arkadaşlar, bugün enzimler konusuyla karşınızdayım. Ee, yine hızlı bir şekilde ve özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Amacım daha önce çalışmış öğrencilerin bir tekrar yapmasını, hızlı bir tekrar yapmasını sağlamak. Şimdi önce enzimlerin görevleriyle başlayacağız. Enzimlerin bir numaralı görevi, en önemli görevi aktivasyon enerjisini düşürerek reaksiyonun hızını artırmak. Biz enzimlere biyolojik katalizörler de diyoruz gençler. Buna dikkat edelim. Bu enzimler bizim için biyolojik katalizörler aynı zamanda. Peki aktivasyon enerjisi nedir? Biraz buna baş değinelim. Aktivasyon enerjisi bir reaksiyonun başlayabilmesi için gerekli olan minimum enerjidir. Minimum enerjidir. Şimdi hemen yandaki şekil üzerinden anlatırsak, şimdi enzimsiz bir reaksiyon, şu E A bir, bu enzimsiz bir reaksiyon gençler. Gördüğünüz gibi aktivasyon enerjisi oldukça yüksek. E A iki ise enzimli bir reaksiyon arkadaşlar. Aktivasyon enerjisi daha düşük. Bu şöyle örnek verebiliriz. Bir dağı tırmanmak gibi düşünebilirsiniz. Şu dağı tırmanmak mı daha kolaydır? Yoksa E A ikide yani enzimli reaksiyondaki şu kırmızı çizgiyle gösterilen dağı tırmanmak mı daha kolaydır? Onun için enzimli reaksiyonlar çok daha hızlı gerçekleşir. Çünkü başlangıç için gerekli enerji daha azdır ve o enerjiye ulaştığından reaksiyon başlar ve oluşan ürünler değişmez ee, ve delta G değişmez. Yani ortama salınan serbest enerji değişmez. Enzimler reaksiyonu başlatmaz arkadaşlar. Ancak hızlandırır. Reaksiyonu başlatan şu aktivasyon enerjisidir. Enzimlerin tek görevi bu başlatan enerjiyi aşağı çekmektir. Enzimler az önce söylediğim gibi delta, delta G'yi yani ortama salınan serbest enerjiyi değiştirmeden e, aktivasyon enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandırırlar. Şimdi enzimlerin yapısına bakalım. Enzimler bir kere protein yapılıdır gençler ve protein kısmına apoenzim denir. Ve sadece proteinden oluşuyorsa bir enzim, biz bu enzime basit enzim deriz arkadaşlar. Sadece proteinden oluşan enzim. Enzimlerin birçoğu yardımcı kısma sahiptir. Yani protein kısmının yanına yardımcı kısım da eklenmiştir. Ve biz böyle bir enzime bileşik enzim deriz. Sadece proteinden olsaydı basit enzim ama ikisi birden varsa hem yardımcı kısım hem protein kısmı varsa bileşik enzim deriz. Bileşik enzimlerin Genellikle yardımcı kısmına genel olarak kofaktör deriz. Ancak ancak yardımcı kısımlar mineral veya vitaminden oluşabilir. Eğer vitaminse koenzim adını verir. Vitamin ise zaten organiktir, mineral ise inorganiktir. Bazen böyle de söylenebilir sorularda. Yani organik kısmına koenzim, inorganik kısmına kofaktör de denir gençler. Yine bir apoenzim sadece bir kofaktör ile çalışır gençler. Yani şöyle bir apoenzim düşünelim. Sadece bir kofaktör ile çalışabiliyor. Yani diyelim ki şu protein sadece kalsiyum minerali ile çalışıyor. Ancak kalsiyum minerali, yani bir kofaktör birden fazla proteinle çalışabilir. Yani bu mineral çok fazla proteinle çalışabilir. Çok fazla apoenzimle çalışabilir. Ancak bu apoenzim sadece bu mineralle çalışır. Buna da dikkat edelim. Esas çeşitliliği de apoenzim sağlayacaktır. Yani hangi e, substrata, yani hangi maddeye etki edeceğini e, bu apoenzim belirleyecektir. E, kofaktörler ise sadece burada enzimi aktifleştirmekle sorumludur. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi enzimlerin özelliklerinden devam edelim. Enzimlerin etkilediği, etki ettiği maddeye substrat denir. Yani neyi etkiliyorsa enzim. Mesela bir enzim etin parçalanmasını mı sağlıyor? Bu burada et substrat. Çünkü enzim eti etkiliyor. Tamam mı? Örnek vermek gerekir. Enzimin substrata bağlandığı bölge aktif merkez denir gençler. Şurası mesela substratımız olsun. Şu turuncuyla maviyle gösterilen şey. Şu kırmızı da enzimimiz olsun. Şu bölge aktif merkezdir. Şu bölge. Ve enzimler enzimler substratlarıyla bir uyum halindedir. Biz buna indüklenmiş uyum da deriz. Buna anahtar kilit uyumu da denir. Yani birbirleriyle üç boyutlu olarak uyumludurlar. Ve hangi enzimin hangi substrata bağlanacağı bu aktif merkez tarafından belirlenir. Nasıl belirlenir aktif merkez tarafından? Tamamen işte bu uyuma göre, bu yapısına göre, üç boyutlu uyumuna göre. Enzimler yine bir diğer e, özellik. Enzimler aynı tepkime için tekrar tekrar kullanılabilir. Enzimler bir anda harcanmaz gençler. Yani şurada enzim harcanmaz. Enzim olduğu gibi çıkar. Mesela şöyle düşünün. Bakın şurada şu şekil üzerinden anlatalım. Enzim substratla bir araya gelmiş. Biz daha sonra bunların bir arada bağlanmış enzim deriz buna. Enzim substrat kompleksi oluşmuş. Daha sonra ürünler oluşmuş. Enzim değişmiş mi? Hayır. Artık bu enzim tekrar kullanılabilir gençler. Tekrar başa dönüp bu enzimi kullanabilir e, hücrelerimiz.
Enzimler substratlara özgüdür. Ancak bazı enzimler farklı substratlara etki edebilir. Evet. Mesela örnek verelim. Nasıl etki edebilir farklı substratlara? Mesela hem nişastayı hem glikojeni amilaz enzimi etkileyebilir. Buradan ne yapıyoruz? İşte anlıyoruz. İşte amilaz enzimi farklı substratlara etkileyebilir. Ama genellikle her enzimin substratı farklıdır. Örnek vermek gerekirse mesela laktozu, laktozu laktaz sindirir. Zaten enzimler sonuna az eki de alır. Mesela e, maltozu, maltozu maltaz sindirir. Gördüğünüz gibi az eki alıyor enzimler sonuna. Bunu da unutmayalım. Bunu da belirtelim. Enzimler sonuna az eki alır arkadaşlar. Enzimler hücre içerisinde üretilir. Çünkü zaten ribozomun kontrolünde üretilmesi lazım. Bir protein yapılı. Hem hücre içinde ama hem de hücre dışında kullanılabilir. Yani bir enzim hücrenin dışında da kullanılabilir ki sindirim enzimleri hücre dışında daha çok aktiftir. Sindirim enzimleri hariç enzimler tersinir, yani çift yönlü çalışır gençler. Mesela karbonik anhidraz enziminden örnek vermek gerekirse karbondioksit ve suyu birleşir, birleştirir. Aynı zamanda H iki C O üç yani karbonik anhidraz enzimiyle tekrar karbon, karbondioksit ve suya da dönüşür. Yani tersinir çalışır gençler. Ee, ama burada sindirim enzimleri hariç dikkat edin. Sindirim enzimleri tek yönlü çalışır. Buna da dikkat edelim. Enzimler takımlar halinde çalışır arkadaşlar. Ee, yani e, bir enzimin ürünü başka bir enzimin, mesela K burada K enzim birin ürünü nedir? L'dir. Enzim birin ürünü L'dir. L aynı zamanda enzim ikinin substratıdır. Yani bir enzimin ürünü, bir enzimin ürünü başka bir enzimin ne olabilir? Substratı olabilir. Biz buna enzimlerin takımlar halinde çalışması diyoruz arkadaşlar. Ee, bunun dışında enzimler genlerin kontrolünde üretilir. Biz buna bir gen bir enzim hipotezi deriz. Enzimler genlerin kontrolünde üretilir. Her enzimin üreten gen bölgesi farklıdır çünkü. Ya az önce dediğimiz gibi buna bir gen bir enzim hipotezi de denir. Yine eğer ortamda son ürün çok birikirse, aşırı birikirse son ürün gidip başlangıçtaki başlangıçtaki reaksiyonu durdurabilir. Biz buna feedback yani geri bildirim mekanizması diyoruz. Bu mekanizma son ürünün, yani buradaki son ürün mesela N, N'nin çok birikmesini engeller arkadaşlar. Bu sayede bir e, aslında kontrol mekanizması oluşturulmuştur.
Devam edelim. Enzimlerin çalışma hızına etki eden faktörler. Şimdi ilk enzim substrat ilişkisiyle başlayalım. Şimdi burada üç farklı durum olabilir. Mesela enzim miktarı sabit ise, yani sınırlıysa, belli bir sınırda enzim varsa, e, substrat miktarı arttıkça reaksiyon hızı, reaksiyon hızı önce artar. Ancak zamanla enzimler doygunluğa ulaşır. Yani çünkü enzimimiz sabit. Belli bir miktar enzimimiz var ve bir süre sonra sabit hızla ilerler. Şu ikinci şekil bunu gösterir mesela. Tepkime hızı önce hızla artar. Ancak enzim belli, mesela burada X kadar enzim var demişiz. Enzim sabit, yani sabit bir hızla gidecektir. İkinci öncülümüz yeterli substrat varsa enzim arttıkça reaksiyon hızı da artacaktır. Mesela e, yeterli substrat çok fazla, yani sınırsız diyebiliriz hatta. O zaman ne olacak? Enzimi arttırdıkça siz reaksiyon hızı da giderek artacaktır. Şu ilk şeklimiz ona örnektir. Üçüncü durumumuz substrat sınırlıysa. O zaman ne olacak? Enzim arttıkça bir süre reaksiyon hızı artacaktır. Ancak substrat sınırlı olduğu için substrat bitmeye başladığında reaksiyon hızı giderek düşecek ve en son reaksiyon sonlanacaktır. Çünkü substrat ortamda substrat kalmayacaktır gençler. Üçüncü şekilde buna örnektir. Şimdi ikinci faktörümüz nedir? Sıcaklıktır. Sıcaklık, enzimler yüksek sıcaklıkta yapısı bozulur. Yüksek sıcaklıkta yapısı bozulur. Düşük sıcaklıkta ise çalışamaz. Biz enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklığa optimum sıcaklık deriz. Optimum sıcaklık gençler. Genellikle de optimum sıcaklık otuz otuz beş derece aralığıdır. Ve enzimlerin yüksek sıcaklıkta yapısı bozulduğu için siz yapısı bozulmuş enzimi tekrar otuz dereceye getirseniz de enzim artık çalışamaz. Çünkü yapısını bozmuşsunuz. Ancak sıfır derecenin altına indirdiğiniz zaman enzimin yapısı bozulmaz. Sadece aktif değildir. Tekrar otuz dereceye getirirseniz enzim çalışır. Yani burada yüksek sıcaklıkta mı bırakmışsınız enzimi yoksa düşük sıcaklıkta mı bırakmışsınız? Ee, bu tekrar kullanılması açısından önemlidir. Yüksek sıcaklıkta bırakılmış bir enzim tekrar kullanılamaz. Düşük sıcaklıkta bırakılmış bir enzim tekrar tekrar kullanılabilir. Evet. Üçüncü faktörümüz pH. Her enzimin çalıştığı belli bir pH aralığı vardır. Burada hadi kesin bir şey diyemiyoruz. Enzimler asitte çalışmaz, bazda çalışmaz diyemiyoruz. Mesela mide enzimimiz olan pepsin daha çok asidik ortamda çalışır. Hatta iki civarı bir pH'ta çalışır. E, tükrüklerde bulunan amilaz, karbonhidratların da sindirimini sağlayan e, nötr ortamda daha çok çalışır. Ağızda bulunur zaten.
P H yedi aralığında ve ince bağırsakta çalışan tripsin e, daha çok bazik ortamda çalışır. Zaten proteinlerin de sindirimini sağlar. Yani bu üç enzimden şunu anlıyoruz. Yani her enzimin aslında bir çalışma pH'ı var. Devam edelim. dört. Su. Enzimler genellikle ortamdaki su oranı yüzde on beşin altında ise aktif değildir. Yani enzim on beşin altında çalışmaz. Direkt hiç yok yani. Tepkime hızı sıfır. Yani böyle bir yerden başlatırlarsa yanlış olur. Yani şuradan mesela şuradan başlatsaydı şöyle. Şuradan başlatıp şöyle çizerse yanlış olacaktır gençler. Onun için ona dikkat edelim. Ee, buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi ama yüzde yetmişin üzerine yüzde yetmişe kadar reaksiyon hızı artar. Daha sonra sabit hızla gider. Bunda birçok örnek verilebilir. Yani e, susuz bırakıldığında enzim faaliyetlerinin durmasıyla ilgili. Mesela bal bozulmaz, reçel bozulmaz. Çünkü burada bal ve reçel gibi ürünlerde yüzde on beşin altında su vardır. Mesela balda yüzde beş su var. Bu yüzden bakteriler e, burada üreyemiyor. Veya kuruttuğunuz bir e, besin grubunu mesela annelerimiz, ninelerimiz besin şeyler, biber kurutur, işte patlıcan kurutur, e, hazır kuru çorbalar vardır. Bunlarda da bakteriler üreyemez. Neden? Çünkü e, kuruluk oranı çok yüksek olduğu için, su oranı çok düşük olduğu için bakteriler burada e, enzim sistemlerini çalıştıramazlar gençler. beş. Substrat yüzeyi, yani enzim etkinliği substratın dış yüzeyinden başladığı için gençler, enzimler dış yüzeyden bağlandığı için substrata, bu yüzden eğer substrat yüzeyi genişlerse reaksiyon hızı da artar. Substrat yüzeyini genişletmenin yolu gençler bir maddeyi parçalara ayırmaktır. Zaten biz sindirim sistemimizde de fiziksel, yani ağızla, dişlerimizle yaptığımızda budur. Dişlerimizle aslında o besinlerin yüzeylerini parçalayarak arttırıyoruz ve enzimlere mekan, zemin hazırlıyoruz. Mesela parça et, kuşbaşı et ve kıyma. Burada reaksiyon hızı hangisinde en fazla olur derse en fazla üç gençler. Daha sonra iki, daha sonra bir. Neden? Çünkü kıymanın yüzey alanı daha geniştir kuşbaşına göre. Onun da daha geniştir parça ete göre. Dediğim gibi parçaladıkça yüzey alanını arttırırsınız gençler. Ve son olarak aktivatör ve inhibitör maddelerde enzimin e, çalışma hızını etkiler. Aktivatörler enzim hızını artıran e, unsurlardır. Bunlar işte genellikle kofaktör, vitamin, mineral gibi ürünler olabilir. E, veya optimum değerler olabilir. Optimum sıcaklık, optimum pH değerleri. E, inhibitörler ise enzimin etkinliğini azaltan faktörlerdir veya durduran, çalışmaz hale getiren. Ağır metaller, kimyasallar, yüksek sıcaklık, zehirler bu inhibitör maddelerdir. Aktivatör maddelerle beraber tepkime hızı artar. İnhibitör maddelerle beraber tepkime hızı azalır gençler.
E, bugünlük bu kadar gençler. E, enzimlerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Sağlıkla kalın.